Kararımız olan İmam Hatip Ortaokulu'na başlamaya karar verdim. İmam Hatip'te öğrenim görüp dinimi ve peygamberimi daha iyi tanımak beni çok mutlu edecekti. Süleyman Şah İmam Hatip Ortaokulu'na kaydımı yaptırdık. Okulların açılmasına birkaç gün kala heyecanım iyice arttı. Hayatımda yolumu aydınlatacak öğretmenlerime ve arkadaşlarımı tanımak için sabırsızlanıyordum. Okulun ilk günüydü. Sıraya girdik. Bayrak töreninin ardından sınıflarımız belirlendi ve sınıfımıza çıktık. Tüm sınıftakilerin gözleri ışıl ışıldı. Onların da heyecanı gözlerinden okunuyordu. Arkadaşlarım, öğretmenlerim ve okulun her şey hayal ettiğim gibiydi. Öğretmenlerim bize ailemiz gibi davrandı. Davranmaları yeni okuluma daha çok adapte olmamı sağladı. Geçen bir haftanın ardından okul seçimi ile ilgili aldığım kararda fazlasıyla memnundum. İnşallah benim ve tüm öğrencilerin eğitim hayatı başarılarla dolu olur.